Rabbim Şehzadem Murad'ın sünnetini görmeyi nasip eyledi ya. Daha ne isterim?
Validem. Validem hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Murat'ım. Aslan torunum benim. Geçmişler olsun.
Çok acıdı sultanım. Çok ağladım.
<laughs>
Cihangir'im, bana hiç korkmadığını söylediler.
Rüstem elinden geleni yaptı. Hünkârımız Selim'den şüphe etmiyor. Bunun karşılığında sizden bir söz istemiş. Bayezid'in yanında yer alacaksınız, öyle değil mi validem?
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Cesur torunum. Yiğit şehzadem, nasıl oldun? Acın geçti mi?
Çok acıdı ama geçti hünkârım. İyiyim şimdi.
Âlâ. Bu senin.
Lütfettiniz hünkârım. Varlığınız bizim için en büyük hediye.
Gece rüyamda Murad'ı gördüm Hürrem.
Hayır olsun.
İnşallah.
Hünkârım.
Gecenin bir vakti bir çocuk sesiyle uyandım. Bakındım, hiçbir şey göremedim. Ardından daireme bir ışık doldu. Sanki güneşten, aydan bir parça kopmuş da daireme düşmüş gibi. Sonra aynı sesi tekrar duydum.
Hünkârım.
Baktım Murat. Tahtına oturmuş bana gülümsüyor.
Validem.
Bayezid. Kim ne derse desin. Ne yaparsa yapsın umurumda değil. Sen benim oğlumsun. Tahtı en çok hak eden oğlum. Bundan böyle. Son nefesime kadar senin yanındayım.